Hepimize, ülkemize, spor camiamıza hayırlar getirsin inşallah. Tabii her şeyden önce sağlık, sıhhat, huzur içerisinde herhangi bir sakatlık yaşamadan, herhangi bir hastalık, kaza, bela yaşamadan mutlu bir şekilde sezonu beraberce heyecanı paylaşarak sizler oynayacaksınız, sizler performansınızı ortaya koyacaksınız, takım oyunu oynayacaksınız, ekip ruhunu ortaya koyacaksınız ve nihayetinde bir başarı gelecektir. O zaman da o başarı hem sizleri mutlu etmiş olacak, sizlere bir basamak sağlamış olacak, hem de Gebze spor camiasını kat be kat mutlu edecek. Bu süre içerisinde sizlere emek verecek olan, yönlendirmesini yapacak olan değerli hocalarımıza, teknik kadromuza, ben şimdiden onlara da hem kolay gelmesi hem de başarılı bir şekilde uyum içerisinde bu süreci tamamlamayı Rabbim nasip etsin. Tabii her meslekte, her spor dalında temel unsurun bir disiplin içerisinde yürütülmesi önemli. Dün mesela önceki gün akşam saatlerinde yaptığımız programda işte Eray Şamdan, yani Tokyo Olimpiyatlarında yıllar sonra o branşta ilk defa gümüş madalya alan ve ülkemizi en güzel şekilde temsil eden sporcumuza şu soruyu sormuş olduk. Neleri yapmalı? Yani bir sporcu olarak çocuklara, gençlere ya da bu sporla uğraşan kişilere ne tavsiye edersin? Özetlersen nedir, ne değildir? Yani ne yemelerini tavsiye edersin? Ne yapmalarını tavsiye edersin? Ne içmelerini tavsiye edersin? Diye bir soru sorduğumuzda konuyu şöyle özetledim. Hakikaten işin özü o. Aslında spor demek sağlıklı vücut demek, sağlıklı düşünme kabiliyeti demek. O zaman demek ki temel şey neleri yememesi lazım, neleri yapmaması lazımlar daha ön planda. Yapmaması gereken şeyleri yapmadığı takdirde yememesi gereken şeyleri dedi ki mesela eğer alkol alıyorsa, sigara içiyorsa sporculukta bunun karşılığı yok. Yani belli nefes şeyinde bunun karşılığı yok. Keza işte şunları şunları yerse bunun karşılığı yok, şunları yemezse bunların karşılığı yok gibi bir şey yaptı. Ama en sonunda şuna da bağladı. Dedi ki tüm evet bunlar öyle ama işin özü de Sistematik bir şekilde, istikrarlı bir şekilde odaklanma ruhuyla meseleye sahip çıkıp çıkmamakla alakalı. Gerçekten kararlı, istikrarlı, düzenli, tertipli, disiplinli bir şekilde mücadelenizi sürdürürseniz başarı mutlaka geliyor. Ha, belki altın madalyayı çok ufak tefek nüanslarla kaçırdı ama sonuçta bir istikrar var. Bir düzenli, disiplinli, odaklanarak, kendini o işe vererek yapma halinde. Ben zaman zaman personel alımlarında veyahut da bir meslek camiasından birisiyle karşılaştığımızda şu şeyi söyleriz biz yöneticiler, idareciler olarak. Eğer sen bu işte başarılı olmak istiyorsan, paraya endeksli oyun oynuyorsan kaybedeceksin demektir. Yani mesele oyun oynarken aklında, fikrinde aldığım paranın karşılığı, ben hak ettiğimin karşılığını alıyorum ve de almıyorum bir muhasebesine girdiği anda o arkadaşımızın, o kişinin ne matematikte, ne fizikte, ne kimyada, ne sanatkarlıkta başarılı olma şansı yok. Bir kişi ister 1 liraya yapsın işi, ister 1000 liraya yapsın, 1 liraya da yapsa sanatkarlık ruhunu, sanatçı ruhunu asla değiştirmemeli. Yani süperstar bir şarkıcı bana 10 bin lira konser parası verdiler, ben şu şarkıları söylemem diyerek sahneye çıkarsa kendine yazık etmiş olur. Sonuçta oradaki seyirciler, oradaki dinlemeye gelenler ondan bir şey bekliyorlar. Süperstar şarkıcıdan bir performans bekliyorlar. Onu bulamadıkları an defterini dürüyorlar ve çiziyorlar. Dolayısıyla bizim de ne yaparsak yapalım, paraya endeksli bir ruh dünyası geliştiriyorsak aç kalabiliriz, az alabiliriz. Aldıysa, kabullendiyse ya baştan kabullenmeyeceğiz. Ben şartlarım, kardeşim benim şartım 100 lira, 99 lira olsa kabul etmem diyebilirsin. Ama kabul ettikten ve imza attıktan sonra benim sizlere bir abi olarak, bir amca olarak, bir dost olarak, kardeş olarak nasıl kabul ederseniz edin, tavsiyem ruh dünyanızda buna artık yer vermemelisiniz. Kendiniz için bunu yapmalısınız. Niye? Eğer gerçekten başarıyı ileriye taşımak istiyorsanız, gerçekten tüm benliğinizle, tüm kabiliyetinizi ortaya koyacak bir sonucu yakalamak istiyorsanız bazı şeylerin endeksini kafanızdan sileceksiniz. Bu kadar ekmek, bu kadar köfte düşüncesi olmayacak. Ben her şeyiyle en iyi olmalıyım. Tabii ki Herkesin kabiliyeti %100 bir olmayacak. Farklı farklı kabiliyetler olabilir. Ama hiç kimse, hani atasözümüz vardır, her koyun kendi bacağından asılacak. O zaman mutlaka ve mutlaka biz kendimizi yarışçıyız. Takım oyunu oynuyoruz, evet, ama aynı anda takımın içerisinde de yarışçıyız. Sonuç itibariyle bir üst lige, bir üst takıma daha yukarı yukarı çıkanlar o takımlar içerisindeki performansını, ruhunu adamışlığı veya o konudaki kimliğini ortaya koyarken diğerlerinden bir adım önde olduğu için ya herkes oynamıyor, ben de oynayayım, oynamama gerek yok diye düşünebilir. Ama bunun da uzun vadeli başarıda yeri yok maalesef. Dolayısıyla uzun vadeli başarıyı biz gerçekten hedef koymuşsak, hayalimizde bir yerde olmak varsa o zaman bugünkü fırsatı iyi değerlendirmemiz lazım diye. Biz inşallah bu dönemde bizim sizlerden beklentimiz, kamuoyunun beklentisi, spor camiamızın beklentisi Gebze'yi bugün bulunduğu yerden mutlaka ve mutlaka şampiyon yapıp bir üst lige çıkarmak. Bunu hocalarımızdan ve sizlerden Allah'ın izniyle bekliyoruz. Dediğim gibi bu şu anda bulunduğumuz nokta Gebze için yakıştırılan bir nokta değil. Gebze'nin olması gereken nokta değil. Gebze'nin normal performansına ve potansiyeline uygun bir nokta değil. O yüzden de şu anda bulunduğunuz nokta gerçekten sizin açınızdan zor. Niye zor? Biraz önce söyledim. Kamuoyunun beklentisi, spor camiasının beklentisi, biz idarecilerin beklentisi bu anlamda yüksek. Bu da sizlerin uyum içerisinde takım ruhuyla, ekip ruhuyla çalışıp bir senfoni orkestrasının ahengiyle sporu icra edip ve sonuçta da başarıyı hep beraber kutlama gününü ben şimdiden arzu ediyoruz. Bu yapılamaz diye bir şey yok. Ben şimdi sizler kendinizi tanıtırken hocamız ifade etti. Burada bir anlamda bu işin tozunu yutmuş, heyecanını yaşamış insanlarız. Ama bir adım ileriye ve yukarıya çıkmak için de Gebze potansiyel olarak bunu barındırıyor. Sizin için bir fırsat alanı olabilir. Bu fırsatı da ben değerlendireceğinizi düşünüyorum. Çünkü hakikaten Yani Anadolu kasaba ilçeleri şimdi ne derler, özgün değerleri itibariyle Hendek de kıymetli bir ilçemiz ama işte Hendek'le ya da Kütahya Simav'la Gebze'nin ikisi de ilçe ama sonuç itibariyle potansiyeli farklı, Türkiye ve dünyadaki algısı farklı, birçok değerleri düşün ki Gebze ilçesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gayri safi milli hasılasının tek başına ilçe olarak %13,5'unu üretiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ihracatının %22'sini üretiyor. Yani Anadolu'daki 81 vilayetin 78'inden daha büyük bir potansiyele sahip. Yani İstanbul, Ankara, İzmir'in dışında hatta İzmir'den de büyük potansiyeli var. Dolayısıyla böyle bir potansiyelin sahibi alandan bahsediyoruz. Burada dediğim gibi fırsatlar şeyi var ama buna da gönlünü, aşkını, şevkini, hayalini koyacak sizin gibi dinamik genç kardeşlerimize ihtiyaç var. Siz bugün buradasınız. İnşallah dediğim gibi kazasız belasız uyum içerisinde hocalarımızla beraber sezonu tamamlarız ve şampiyonluk kutlamasını hep beraber hem sizler yaşamış, bizler yaşamış oluruz hem de bu kentte gerçekten bu bakış içerisinde hararetle, hasretle bekleyen insanlara bu mutluluğu yaşatmış oluruz diyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah işimizi kolay kılsın. En güzel şekilde başarıyı nasip etsin. Ben şimdiden sizleri tebrik ediyorum, kutluyorum. Biz belediye olarak zaman zaman kulüp başkanımızla da yöneticilerle de istişare ediyoruz. Benim hep vurguladığım şey şudur. Evet, Gebzespor profesyonel olarak oynamalı ama öyle bir abilik şeyi geliştirilmeli ki en az 5000 tane de altyapıda sporcu şey yapmalıyız. Mahallelerde Gebzespor Kulübü adı altında diğer mahallelere de yansıyan 5000 kişilik bir genç şeyi bu formayla, bu duyguyla oynatmalıyız diye söylem şeyimiz var. Biz bu anlamda da altyapı çalışmalarımızı bu doğrultuda geliştiriyoruz. Mesela daha önce birçok parklar, yani çocuk parkları denilen alanlar 4-12 yaş grubuna hep göre üretilmiş. O parklarda mesela işte voleybol, basketbol, mini futbol sahaları yok. Ama biz seçimlerden bu tarafa yaptığımız 18 tane yeni sıfırdan park yaptık. Bunların büyük bir kısmında 12-18 yaş grubuna hitap eden aktivite alanlarını ekledik. İşte mini futbol, basketbol ve voleybol sahalarını da o parklara ekledik. Çünkü eğer çocuk oynayacağı yer yoksa kendini geliştireceği, kendinin içindeki enerjiyi dışa vuracağı alan yok demektir. O zaman da körelmesi demektir. Biz bunun körelmesini istemiyoruz. Bu gençler mutlaka tespit edilmeli. Bunun da lokomotif gücü, bunun da rol model şemsiyesi Gebzespor olmalı diye hep söylüyoruz. Dolayısıyla inşallah sizlerle beraber bu başarı rüzgarını yakalayıp ve nihayetinde de o altyapı dağılımını da Gebze'de harekete geçirmek istiyoruz. Ben son söz olarak Allah utandırmasın hepimizi, başarıyla mükafatlandırsın diyorum. Hepimize kolay gelsin. Sağ olun.
Evet hocam, hayırlı olsun, tebrikler. Neler söyleyeceksiniz Gebzespor'la ilgili?
Öncelikle teşekkür ederim. Gebzespor büyük bir camia, heyecanı olan bir yer. Biz de buraya değer katmaya geldik. İyi bir ekip oluşturduğumuz kanaatindeyim. Tabii Bal Ligi statüsü itibariyle çok farklı bir lig. Elimizden geldiğince Gebzespor için en iyisini yapmaya çalışacağız. Kaliteli bir kadro oluşturduk. Takviyeler belki ileride bir iki kişi daha aramıza katılabilir. Artık bu ligin sonunda amacımız en üst noktada yer almak ve Gebzespor'u bir üst lige çıkarmak.
Hocam ne kadardır takımla berabersiniz? Takım şu anda yüzde kaç hazır lige?
Şöyle yaklaşık bir haftadır çalışıyoruz. Henüz hazırlık periyodundayız. Önümüzde yaklaşık bir 40 güne yakın bir periyot daha var. İşte kamp dönemimiz var. Bu süreçte ön hazırlıklarımızı bitirdik. Kamp döneminde işte ana maç antrenmanları, özel maçlar yapacağız. Kamp dönüşü burada özel maçlar yapacağız. Lig herhalde 6-7 özel maçta girmiş olacağız. Şu anda fiziksel olarak soruyorsanız herhalde %30'luk bir periyottayız şu an.
Peki rakipleri tanıyor musunuz? Şu anda bu grupta bize kimler rakip olabilir?
Şu an gruplar henüz belli olmadı ama büyük ihtimal Kocaeli'nden bir ya da iki takım çıkacak. Statü ve bir takım içerikler belli ama gruplar belli değil. Tabii görmek lazım. Her takım kendine göre çok iddialı. Bu ligde lige katılıp da ligde kalmak gibi bir durum söz konusu değil. Daha çok herkes şampiyonluk için hedefliyor. Bizim amacımız da o. Artık lig sonunda herkes her şeyin ne olduğunu görecek.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Hocam başarılar diliyoruz.
Ben de geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım Gebzespor için hep beraber bir aile olup başarıyı yakalamaya çalışacağız.
İnşallah sezon sonunda şampiyonluk röportajı yaparız sizinle.
Umarım inşallah. Dileğimiz o.
Evet sevgili Güven, Gebze'ye hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim abi, çok şükür. Tekrar Gebzespor'da olmak mutluluk verici bir şey tabii. Daha önce de iyi bir sezon geçirmiştik fakat şampiyon olamamıştık. Ama bu sene inşallah Gebzespor hak ettiği yere getirmek için ne gerekiyorsa yapacağız.
Evet, nasıl hazırlıklar nasıl gidiyor? Ne bırakmıştın, ne buldun? Şu anda ne düşünüyorsun bu sene için?
Şu an için daha yeni zaten katıldım arkadaşlarımın yanına. Tabii ki süre geçtikçe daha çok kaynaşma fırsatımız olacak. Daha çok tanışma fırsatımız olacak. Tabii ki Gebze aynı Gebze ama inşallah Gebze'nin artık yerinin daha iyi yerlerde, profesyonel liglerde olup daha kalıcı olması gerekiyor. Bunun için de bize güvendiler. İnşallah biz de bize güvenen insanları mahcup etmeyeceğiz.
Evet. Bu sene Allah nasip ederse hedefte kaç takla var?
Bu sene hedefte şampiyonluğa götürecek kaç takla gerekiyorsa o kadar takla var inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olasın abi.
İlk röportajı Hedef TV'ye verdin. İnşallah sezon sonunda şampiyonluk röportajı yaparız.
İnşallah abi. Hedef şampiyonluk.
Evet.
Hocam.
Tamam. Çok güzel. Evet.